Bugün sizlerle DAGER lazer hizalamayı inceleyeceğiz. Kutumuzu açalım. Kutu içeriğimizi göstereyim sizlere. Ürünün içerisinde bir adet kullanım kılavuzu, ürünün arkasında mıknatısı bulunmaktadır. Mıknatısı istediğiniz yere hizalayıp lazeri kullanabilirsiniz. Sonrasında şarj aleti, hızlı şarj aleti büyük bataryaları kolaylıkla kısa sürede şarj edecektir. Sıra target plane, yani derecenizi kolaylaştırır bir tablo bulunur. Şöyle bulunuyor. İçinden gözlüğü çıkmaktadır. Yeşil ışığı görmenizi sağlar. Nasıl? Yakıştı mı? <laughs> Kutumuz bayağı kaliteli. İçi köpük malzemeyle donatılmış. Gayet iyi. Önemli bomba olarak. En önemlisini unuttum. Tripodla birlikte gelmektedir. Şu şekilde. Üstünde terazisi bulunur. Şöyle uzayıp kısalabilir. Şöyle ayakları yardımıyla uzayıp kısalabilir. Ürünümüzün üstünde 12 adet lazer hizalama bulunuyor. Bunları şöyle sayabiliriz. 4, 8, 12. Hepsinde 12 tane adetimiz var. Şuradan açıp başlatabiliyoruz. Buralar dokunmatiktir arkadaşlar. Dokunduğumuzda mesela üst taraftaki lazeri yakmak istiyorum. Üst taraftaki lazer yanmaktadır. Düz olmadığı için yanıp sönmektedir. Eğer düz bir zemine geldiğinizde yanıp sönme bitecektir. Sonra otomatik olarak kendisini hizalayacaktır. Zaten gösterilmekte ürünün üstünde. Yandaki lazeri açmak için bir kere yandakine dokunmak gerekir. Şöyle arkamda belki görürsünüz. Şöyle göstereyim. Bakın şuradaki lazeri yakalım. Onun için de diğer tuşa basıyorum. Sonra hepsi yandı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer böyle farklı ürünleri görmek istiyorsanız abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Adios.